Merhabalar, Fatma Hanımla Yemeklerine hoş geldiniz. Evet, artık Kasım'ın 17-18'i. Bahçeye geri geldik. Şöyle bir bakalım ne kaldı ne gitti, toplayalım. Ve bu fideleri, onları sökeceğiz. Kalanlar bunlar. Şöyle ya da böyle. Gene şükür diyelim, aldık son kaldıları. Bunlar hep sökülecek şimdi. Bunlar yazık şey olmuşlar artık rüzgardan. Buruşmuşlar. Rüzgar çarpmış bunları. Ya da içleri fıs fıs, yani sönük sönük. Şimdi buraları böyle temizleyeceğiz artık. Bunların hepsini buradan kaldıracağız. Burada karalahanalarım var. Onlardan alacağım. Biraz artık şey olmuşlar. Ama gene de iyilerini alıp güzel sarma yaparım diye düşünüyorum. Burada kabaklarım var. Artık bal kabaklarımızı toplayalım dedik. Şöyle güzelce bunları alalım. Kışın da inşallah. Hala bakın bakın vereyim diyor. Şu bak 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 bak. Bıcırım benim. Şöyle 13-14 tane olmuşlar maşallah, subhanallah. Yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Tariflerim de var bu arada, onları da hatırlatayım. Kabak tatlısı tarifi, muhallebisi, onların tarifleri. Artık yapabilirsiniz. Bir tane de komşu sınırlarını aşmış. <laughs> Oradan alırız inşallah biraz sonra. Tabii komşu hakkı gelip alsa bir şey demeyiz ama şimdi mecbur oradan alacağız. Evet, kabaklarımızı topladık artık. Tabii bunların hepsini yiyecek halim yok. Kaba kardeşe, koma komşuya, eşe, dosta birer tane vereceğiz bakalım nasip olursa. Şöyle 20-25 tane falan var. O da yeter, şükür edelim. Bunları bulamayanlar da var. Şöyle inşallah mis gibi götüreceğiz. Nasip olursa. Evet, kabaklarımızı topladık. Şimdi yerlerini yolalım artık. Evet, az önceki biberleri, cin biberi, normal biberi, öbür biberleri hep söktüm. Şimdi domatesleri sökmeye başladık. Şöyle sırıklarıyla söktüğümüz biberler burada, domatesler orada. Artık bu bezler çürümüş. Yeniden kullanayım dedim. Biberlere bakıyorum. İçleri hep fıs. Yani sönük.
Şöyle artık rüzgar bunları halletmiş. Buraya hepsini koyduk. Biraz bunlar kurusun. Sonra yakarız. Gübreye de dönüştürülüyor bu. Geçen yıl ben bunu kovalara ıslattım. Belli bir süre beklettikten sonra baktım lapamsı çürümüş, kokmaya başladı ve kullandık. Çok da iyi geldi. Bunu da bir dipnot olarak paylaşayım. Burada fasulyelerimiz vardı. Bakın bunlar biraz sonra sökülecek. Sırıklarını söktük. Şöyle bakıyorum. Yenebilecekse alacağım ama yok. Genelde artık şeyleri gitmiş, özellikleri. Şöyle eğer rüzgar şey yapmazsa bayağı da vermiş maşallah subhanallah. Şimdi bu söktüğümüz sırıklarımızı da kenara koyacağız bahçede. Sonra bunları alacağız ki sürdüreceğimiz zaman burası hazır olsun. Şimdi semaverimi yıkadım. Güzelce suyunu döktük. Şöyle şuna da bir yaptırayım. Yazdan beri hiç kullanmadık çünkü şöyle yıkansın. Bayağıdır da yoktuk. Şimdi bunu güzelce semaverimizin üstüne kapatalım. Evet. Bacamızı şöyle takalım. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz alta kalın odunlardan koyup üstüne de çilpi tarzı, yani küçük şeylerden koyup tutturacağız. Evet, şöyle felaket bir rüzgar var burada ama inşallah yanacak. Evet, şimdi artık işlerimize biraz ara verelim ve yumurtalarımızı pişirelim. Kahvaltı için semaverimizi yaktık. Şimdi de birazcık şöyle yumurta pişirelim, yumurtamızı yiyelim. Biraz da tuz sepeleyelim. Evet, artık kahvaltımız hazır. Şöyle simitlerimiz var. Haşhaşlı lokum, zeytin, peynir, bahçeden son kalan domates bulduğumuz salatalık ve pişirdiğim yumurtalar. Çaylarımız semaverde. Allah-u Teala içmeyi nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.